Koza Grup Elektrik İstanbul Bayrampaşa'da bulunan 2200 metrekare alandaki fabrikasında yüksek kalite standartlarına uygun olarak üretimlerini gerçekleştirmektedir. Modern teknolojiye sahip olan grup şirketi kalite ekipmanlarıyla ISO 9001 kalite yönetimine sahiptir. Biz de grup şirketi yönetim kurulu başkanı Ercan Yıldız'dan sektördeki faaliyet alanları hakkında ayrıntılı bilgiler alıyoruz.
Koza Grup Elektrik Konza markasında elektrik malzemesi üretiyor. Aynı zamanda tedarikçilik yapıyor. Şöyle belli başlı kaliteli firmaların elektrik malzemesini satar. Tabii piyasaya uygun olan malzemeleri, kaliteli malzemeleri satar. Kendi üretimimiz kalite standartlarına uygun. C'miz, ISO'muz var. Allah izin verirse TS'mizi alıyoruz önümüzdeki ay. Kendi üretimimizle büyümeye çalışıyoruz. Pazarlamada buraya destek veriyor.
47 çeşit üretim yaptıklarını belirten Ercan Yıldız, modern makine parkurları sayesinde Ar-Ge'ye büyük önem verdiklerini dile getiriyor.
Üretimde şu anda biz 47 çeşit üretim yapıyoruz. Uzatmalar, globlar, fiş aksesuarlar, 47 çeşidi kendimiz üretiyoruz şu anda biz. Çok şükür makine parkurumuzu geliştirdik. Yeni ürünler, yeni kalıplar yapıyoruz şu anda. Sistemimize, grup prize şarj makinesi takılan bir ürün de yaptık. Bu da özellikle Balkan ülkelerinde çok güzel beğenildi. Kendinizi geliştiremezsiniz, bitiyorsunuz zaten. Sürekli kalıp yapıyoruz biz de. Sürekli kalıp yapıyoruz. Yani üretim habire yatırım ister. Tabii Ar-Ge grubumuz var, kalıphanemiz var. Önümüze bir ürün koyarız biz, çizimini yaparız. Ona göre hareket ederiz yani.
Ercan Yıldız, tüketicilere elektrik ürünü alırken dikkat edilmesi gereken hususları şu sözlerle sıralıyor.
Tamamen standartlara uygun. Biz de bunu takip ediyoruz pazarda. Olmayanları biz de bildiriyoruz. Sektöre çok kötü bir kablo girdi. CCA dediğimiz kablo, evet, demir kablo. Bunu grup prizlere de kullanıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim size, dünyada, Türkiye'de demeyeyim, dünyada yangın evde nerede çıkar? Elektrikten. Kötü malzemeden çıkar. Bu da hepimizin hayatını tehlikeye atıyor. Çoluk çocuğumuz var hepimizin. Ben tavsiyem almayın derim bunları. Sorun, bakır mı demir mi? Tabii ki bakır olan üretkenliği fazladır. Demir çok çabuk ısınır ve yanar. Sadece sorun. Bakır mı demir mi? Her dükkanda kaliteli malzeme var, kalitesiz de var. Bunu sorun. Bir şey alırken bir uzatma alıyorsanız evinize bu demir mi bakır mı diye sorun. Markası önemli değil. Bak demir mi bakır mı diye sorun.
Devletin teşviklerinden memnuniyetini belirten Ercan Yıldız, ampul ve led üretimlerinde yapmak istediklerini ifade ediyor.
Devletin şu anda müthiş bir teşviği var. Büyük firmalar da yatırım yapıyor. İnşallah ampul ve led üretimine gireceğiz. Şu anda devlet teşviğiyle yarı mamul olarak geliyor Çin'de, burada üretiliyor. Buna da 7-8 tane büyük firmalarımız, abilerimiz girdi. Ama yetişebilir miyiz? Çin'e yetişemeyiz, imkansız. Sistem olarak yetişemiyoruz. Yani bugün biz bir ampulü üretemiyoruz. Parça getirip burada birleştirebiliyoruz. Bir LED'i üretemiyoruz panelleri. Parça getirip sadece burada topluyoruz. Tabii bu da bir teşvik. Devlet istihdam olsun diye önce bunu öne sürdü. Allah izin verirse bunu da üreteceğiz ya.
Maliyetlerin yüksek olduğuna değinen Ercan Yıldız görüşlerini şu sözlerle dile getiriyor.
Çok zorlanıyoruz. İnanılmaz arttı. Doların yükselmesiyle beraber fiyatlar da arttı. İster istemez bunlar bize çok ciddi yansıyor. İnsan çalıştırıyorsunuz. Vergisi, SSK'sı, marjı karşılaştığınızda marjlarımız inanılmaz düştü. Tabii doların buradaki artışı, global artışı çok büyük etki yaptı bizlerde. Bütün Türkiye ham maddesini ithal alıyor. Plastik ham maddeyi. Ve burada dolar çıktı ve zam yedik. İnanılmaz bir maliyet artışı oldu bizde.
Sektörde yetişmiş eleman olmadığını belirten Ercan Yıldız bu konu hakkındaki görüşlerini şöyle ifade ediyor.
Bu çok büyük bir sorun. Yetişmiyor artık. Alttan eleman gelmiyor. Bırakın kalifiye eleman almayı, eleman da yetiştiremiyorsunuz. Ülkemizde işsizlik var, işçi bulamıyorsunuz. Herkes masa başı iş istiyor şu anda. Herkes masa başı iş istiyor. Oturayım, yazayım bitsin, akşam evime gideyim. Böyle bir dünya yok. Biz de depoya iniyoruz, kamyon boşaltıyoruz, kamyon dolduruyoruz. Hakikaten çünkü hani bu işsizlik olayına ben inanmıyorum ya. Ben buna inanmıyorum yani.
Ercan Yıldız son olarak ihracatlarını artırarak yeni pazarlara ulaşmak istediklerini ifade ediyor.
Bunun 2014-2015 yılına kadar diyeyim, 2014'te kadar çok iyiydi. Arap ülkelerine çok güzel ihracatımız oluyordu bizim. Buralardaki sıkıntılardan dolayı biz de etkilendik. Tabii yeni kapılar açıyoruz. Devlet burada büyük desteği var. Irak, Libya, Ürdün, Suriye, Mısır. Buralarda çok ciddi sorunlar var. Satışımız olmuyor. Ne yapıyorsunuz? Dönüyorsunuz öbür tarafa. Nijer, Senegal, Somali, Kenya, Balkan ülkelerine saldırdık. Devletin de büyük desteği var. Kapıları açtı bize. Gelecekten ümitliyiz. Ne olursa olsun ümitliyiz biz yani. İstikrar çok önemli. Bu da devam ediyor. Dediğim gibi burası kapandı ama burayı açtılar bize. Kapılar açıldı. Gene devam ediyoruz yani. Bugün şu anda baktığımızda benim üretimimin önü 4 ay kapalı. 4 ay doluyuz biz. 4 aylık ihracat periyodumuzda doluyuz şu anda.